Selam dostlarım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Crysis'in yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu oyunu çekmek için çok uğraşmıştım. Ve bugün single player'dan hemen New Game diyerek normal zorlukta var, easy zorluk, şimdi kolay, en kolay var, normali var, zoru var, en zoru var. Biz normalden başlayalım. Hadi bakalım. <clears throat> Yeni serimiz Crysis hayırlı ve uğurlu olsun. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım, yeni bir macera. <clears throat> Vay. <laughs> Abi bu ne? Bu arada arkadaşlar Crysis'in ilk versiyonu oyunu. Yani Crysis'in ilk oyunu. Bunun ikincisi var, bunun üçüncüsü var. Ve artı şeyi de var. Remastered'da da var. Remastered mı? Remastered mı? Oo. Ben şu an herhangi bir şey yapmıyorum. <clears throat> Oha. Bizim eleman ve Crysis. Crysis. Vay vay vay. Bu arada bu oyun arkadaşlar 64 bitte çalışmıyor. Ben 32 bitte denedim. Şu anda sistem 64 bit üzerinde çalışıyor ama oyun 32 ve 64 bitli işlem sistemi destekleyen de var. İşlemci olarak da Intel Duo Core yapmışlar. Hadi bakalım başlıyoruz. 2020.
This is Dr. Helena Rosenthal of the IAS research team stationed on the Link Shan Islands. The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians outside. We found something buried in the rock. This discovery could change the future of the planet. The Koreans don't know what they're dealing with. Please.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Oyun öyle bir başladı ki arkadaşlar anlatamam. <clears throat>
Man, this is Sky Chief. We're at Angels 25, bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electric
Bu arada çıkabiliyor muyuz? He.
storm brewing.
Tamam.
It's a negative, Sky Chief. Nothing on our side. Skies are clear. Over.
Hey, Nomad, you still with us?
See you guys at the LZ.
Evet, bize bıraktı. Şuraya doğru gideceğiz.
JSOC's got us chasing archaeologists now? Yeah, this'll be a cakewalk.
I've heard of this guy. He must have found something big to buy all of this heat.
Whatever. $50 says this Rosenthal ain't the real reason we're here.
Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. OpCom's being moved to the USS Constitution. Till they're 5x5, we're on our own.
Yani grafikler oldukça iyi arkadaşlar. Ona da söylemeden geçmeyeyim.
You see that? Nomad's in! He lost his chute!
My chute's gone! My damn chute is gone! I've got no main, no reserve.
Keep it together, kid. You're over water. Your suit should absorb the impact. Nomad, what's your status?
I'm okay, I'm okay. But my HUD scrambled. What the hell was that?
I don't know, but you missed the LZ. Make your way to the beach.
On my way.
Did anyone hit the LZ?
You guys are all over the place.
Tamam.
Check in.
Psycho here. Down and on the move. Just touched down. Receiving LZ.
Evet, şimdi alana doğru gitmemizi istiyor.
Report. Aztec.
Evet, shift'e basınca da hızlı koşuyor. Hızlı yüzüyor daha doğrusu. <clears throat>
Prophet, I made it to the beach.
Tamam.
Water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic.
Hadi bakalım.
Your video feed is breaking up. I'm gonna try to recalibrate.
All right. Your suit checks out. You're back online.
Sağ kliğe basınca da
Still no word from Aztec. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display.
Tab. Tamam. Şimdi nereden gideceğiz abicim? Ha. Z F diyormuş. Tamam. T.
Make sure your silencer's attached.
Ha tamam, C'ye basınca da böyle bir şey yapıyor. Tamam.
Careful, Nomad. Enemy contact up ahead.
Lan! Göremiyorum, nerede? <clears throat> Vay seni gidi hıyar vay. Demek buradaydın ha? Anasını satayım, dakika bir gol bir ya, öldük.
Make sure your silencer's attached. Careful, Nomad. Enemy contact up ahead.
Tamam, o gitti. Tamam, gittin sen de. Evet, canımız otomatik doluymuş. Bu ne? Ha, bu şey. Tamam. Zoom. Ha. Böyle de yakınlaşıyor.
Prophet, this is Aztec. You copy?
Tamam.
I read you. Give a sit rep.
Something took a swipe at me on the way down. I'm caught up in the trees.
Okay, Aztec, hang tight. Help's on the way.
Şimdi şöyle şöyle gidelim abi.
Bu arada bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Optimus'tan dur bakayım. Game Settings'te neymiş? He, altyazımızı açalım, tamam. Tamam, altyazımızı açtık. Güzel, oyunda altyazı.
Up here. Come on, let's get to Aztec.
Neredesin lan? Ha, bu adam buradaymış lan.
I'm not alone out here.
What have you got, Aztec?
KPA, four-man patrol.
Have you been compromised?
Negative. But they're close. Wait, something's...
Oğlum nereye gittin?
Aztec, talk to me!
Madre Santísima!
Aztec, sound off now!
No te veré mal!
Hadi.
No te veré mal!
Aa.
No te veré mal! Prophet! Help me!
Bir gelebilsen.
Don't let Jester get to him now! Go! Go!
Hadi oğlum çık. L shift. Oğlum neredesin? Ha. Oğlum ne kadar hızlı koşuyorsun la. Yapacağın işe var ya.
Nomad, we gotta find Aztec. Damn, what is that?
Şimdi. Evet.
Jesus. What the hell happened here?
<clears throat>
You hear that? You like this, man?
Shit, son of a bitch!
Esther, report in. What's Aztec status?
Dead, boss.
Damn it. What the hell is going on out there?
Ana, bizim adamı mı asmışlar?
I don't know. Think we alone out
What have you got? KPA?
Negative, sir. We got 4 dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad.
All right, pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone.
What about Aztec, sir? We just gonna leave him hanging here?
Negative. We're gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back.
Damn it. Never get used to that. Adios, amigo.
Evet, bizi bıraktı.
Jesse, take care of his equipment and cover our tracks. Nomad, move out to the LZ.
Got it, boss.
I'm on it, Prophet. What the hell was that?
Tamam.
Hold on. I'm seeing movement ahead. Switch to cloak mode. KPA patrol. Deal with them. Nice and quiet.
Hayır abi, ölmeyeceğim. Dur. Canımızı fullleyelim. Ha. Geber lan. Sen neredesin? Geber la. Ha. Tamam, güzel. Hallet. Orayı güzel hallettik. <clears throat> Bu arada hafifçe sesim şey yapabilir arkadaşlar. Boğazım şey olabilir olmuş olabilir, kusura bakmayın.
Nomad, I just lost our comsat to JSOC. Our whole tactical display's down. The KPA must be using a GPS jammer near your location. Find it and take it out.
Copy, Prophet. I'm on it.
Şimdi nereden gideceğiz? Buradan nereye? Aa, gündüz oldu la. Oyunda gündüz oldu.
We spotted KPA patrols down on the beach. Use your binocs to tag them before you run in blind.
I see a large
8.
B'ymiş.
Shit, they've called in reinforcements. Enemy units headed your way.
Tamam. Neyse. Lan! Geldim oğlum. Lan ne kadar çok adam var. Tamam gitti o. Kaç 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 kaç. Kaç derken öldük, iyi mi? Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Buradan devam edeceğiz dediğim gibi. Videomuzu beğendiyseniz yorum ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.